Seçilmeden önce demiştik ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin dinamikleri, Cumhuriyet Halk Partisi'nin dava insanları, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönetim kurulu kadrolarında bulunmuş insanlar, Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanları, Cumhuriyet Halk Partisi'nin meclis üyeleri ve Cumhuriyet Halk Partisi'nde yöneticilik yapmış arkadaşlarımız. Bizler Beykoz'un dinamikleri ve Beykoz'da iki bin on dokuz yılını hedefleyen bir yönetim kadrosu olarak sizleri bu kadroda hep beraber omuz omuza, tek yürek, tek bilek, tek vücut halinde hedef Beykoz Belediye Başkanlığı'nı almak, Cumhuriyet Halk Partisi bayrağını Beykoz'da dalgalandırmak. Zafer inananlarındır. Lütfen unutmayın. Bu bağlamda birincisini düzenlediğimiz danışma kuruluna tekrar hoş geldiniz diyorum. Evet, danışma kurulunu kuracağız dedik ve kurduk. Bu danışma kurulunda artık partimizin geçmişten ve geleceğe doğru bir arşivinin, bir biliminin ve bir geçmişiyle geleceğiyle eksikleri ve hatalarını değerlendiren bir kurumunun olması. Kırgınlıkları bırakalım, küskünlükleri bırakalım. Hedefimiz, hedefimiz Beykoz'da iktidar olabilmek. Çünkü Beykoz'da yerelde iktidar olursak genelde de iktidar olmanın şansını buluruz. Bu bağlamda bu toplantılarımızı gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Bu ilk toplantımız üç aylık aralarla bu toplantılarımızı gerçekleştireceğiz. Artık birbirimizle de dışarıda ya da içeride omuz omuza tek yürek tek bilek halinde yürümek için bu toplantılarımızı gerçekleştiriyoruz. Lütfen hepinizden ricam, geçmişte ne yaşadıysak yaşayalım. Geleceğe daha umut dolu günler için bütün özverimizle Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında ve iktidara yürümek için bu gücümüzü, bu bileğimizi kullanalım. Evet, burada iki bin on dokuzu, burada iki bin on dokuz belediyesini şekillendirecek kadrolar burada. Bu kadrolar belirleyecek iki bin on dokuzu. Sizler belirleyeceksiniz iki bin on dokuzu. İktidar ya da muhalefette kalma olduğumuzu. Hep beraber omuz omuza, el ele çalışırsak iktidarın yolu çok uzak değil arkadaşlar. Partimizin ve ülkemizin bugünlerde geçirdiği bir takım sıkıntılardan da bahsetmek ve bunları da konuşmak istiyoruz. Bununla ilgili il başkanımız da katılacaklarımızda, Coşkun arkadaşımızın söylediği gibi İstanbul İl Örgütü'nün Deniz Gezmiş anısına düzenlediği anma töreni olduğundan dolayı katılamadı arkadaşlar. Hepinize tekrar sevgi ve saygılarını sunduğumu, sunmamı iletti. Milletvekillerimizin birçoğu şu anda görevli, bütçe görüşmeleri bağlamında. Evet, Ülkemizin şu anda geçtiği süreçte nereye yana sürüklendiğini görememekteyiz. Bir savaşın başlangıcı mı var, yok mu? Bunları da tam anlamıyla bilememekteyiz. Her gün şehit haberleri, her gün tecavüze uğrayan kadınlarımızın haberleri gündemimize alıkoymuş durumda. Yeni gündemlerin oluşmasını sanki bir el uzaktan yaratılmasını istemiyormuş gibi bir yerlerden kumandaya basılıyor. Bizler bu gündemlerin çerçevesinde sürüklenmeye çalışılan ve Türkiye'yi bu Orta Doğu bataklığına çekmeye çalışanların karşısında tek yürek, tek bilinç olarak durmak zorundayız arkadaşlar. Çünkü bu Orta Doğu bataklığından Türkiye'nin çıkması zor ve imkansızdır. Beykoz genelinde gelince birazdan bahsedeceğiz. Konuşmalarımı çok fazla uzatmak değil, önemli olan sizleri bizlere yol ve ışık gösterecek projelerimize destek olmanız ve bize yeni projeler iletmeniz. Bu bağlamda tüzük değişikliğimiz var arkadaşlar. üç Mart'a kadar hepinizden rica ediyorum, tüzük önerilerinizi ilçemize yazılı olarak iletmenizi. Tüzük kurultayında bunların e, tamamını gerçekleştirebilmek ya da Beykoz adına da en azından önerilerimizi sunabilmek anlamıyla üç Mart'a kadar tüzükle ilgili önerileriniz varsa bunları tarafımıza iletilmesini rica ediyorum.